yirmi bir Kasım Cumartesi gününden herkese merhaba, günaydın. Ee, öncelikle kısaca kendimi bahsetmem gerekirse, ben Çankırı Karatekin Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, vizelerimiz başladı. Vize haftamı çekmek istedim. Online olarak tabii. Ee, şöyle not kağıtları hazırladım bazı derslerle ilgili. Şöyle video içinde zaten gösteririm. Ama ondan önce, e, çalışmaktan önce şu an ödevimi yapmam gerekiyor. Çünkü bir tane dersimiz hocası, e, Yeni Türk Edebiyatı hocamız vize ö-, e, sınavı olarak ödev istedi bizden. Ödeve göre puan verecek yani. Diğer derslerden de sınav olacağız ama ilk o ödevi yetiştirmem gerekiyor. Ondan sonra da kağıtları çalışmaya başlayacağım. Ve şimdi o ödevi yapmaya başlayacağım.
üç saatin sonunda bitirdim. Ama kabasını bitirdim daha çünkü e, yanlış yazım yanlışları olan yerler olabilir. Onları da yarın düzelteceğim artık. Çünkü diğerlerine çalışmaya vakit kalmadı. Hem de gözlerim biraz ağrıyor şu an. Göstermem gerekirse dur göstereyim. Şuradan Yeni Türk Edebiyatı vizeye basıyorum. Böyle. beş sayfalık bir ödev oldu. Şeyi e, kapağı saymazsam dört sayfalık. Ha, çıkalım şuradan. Yarın da artık düzenlemeleri falan yaparım. Ha, şurada da vize günlerim var. Şimdi biraz yemek molası vereceğim. Yemek yerken de dizi izleyeceğim. Şey, Netflix'te Bu Böyledir. beşinci bölümdeyim. Bugün bitiririm herhalde. Yok, bugün izlesem izlesem iki bölüm izlerim çünkü çalışmam da gerekiyor. Ya da bence bir bölüm izlerim çünkü bir bölüm izleyene kadar yemeği anca bitiririm. Yemek bittikten sonra da çalışmama devam ederim. Öyle. Dizi sonra izlesem de olur, bir şey olmaz. Yemeğimiz e, sarma. Üstüne bir yoğurt dökerim. Çay yok, çay olmasa da olur. Bakayım çay var mı? Yok, çay yokmuş zaten. Çayı demlemeyeyim, boş ver. Çayı sonra içeceğim, bitki çayını. Görüşürüz.
Ülkemizde çok sevilen bir sanatçı. Evet, alkışlarımız çok değerli sanatçı.
Evet, pazartesi günü Eski Türk Edebiyatı sınavım var. Salı günü de Halk Edebiyatı ve Türk Dili sınavım var. Ee, normalde tabii ki hani sorumlu olduğumuz yerler bir sayfa tutmuyor ama kendimi rahatlatmak açısından böyle minik minik bir sayfaya doldurdum. Muhtemelen yazmadığım yerlerden de çıkar diye düşünüyorum. Umarım büyük bir çoğunluğu yazdığım yerlerden çıkar. Çalışmaya başlayalım. Günaydın arkadaşlar. Ee, dün Yeni Türk Edebiyatı'nın vize ödevini yapıyordum. Büyük bir kısmı bitmişti ama kontrol kısmı kalmıştı. Bir de kontrol kısmını da yaptıktan sonra e, hocaya atmadan önce bir açıklama yazmak istiyorum ödevle ilgili. E, bugün onları yapacağım. Onlardan sonra da tekrar diğer derslere çalışmaya başlayacağım. Ama ilk ödevimi bitirmem gerekiyor.
E, öyle baba, şimdi iyi olmaz mı baba? Şimdi ne oluyor, o da bizim, o da bizim. Yani e, ikisini de tanıyoruz diğerlerine kadar yani. He baba.
Dedi baba dedi. On işte geçen on gün önce geldi birden Ali'ye dedim ki Ali daha kimseye bir Ali bir mihmel sen baba kimsenin haberi yok. Öyle daha, daha şey etmedik yani dillendirmedik bir şey. Bir, öyle daha konuşma olmadı. He şey he he onların akraba değil mi? Ahmet abinin akrabası o. He baba he.
Yeniden merhaba. Ee, şimdi çayımı hazırladım ve Eski Türk Edebiyatı'nda biraz e, konu anlatımı çalışıp iki tane çözmem gereken testi çözeceğim. Ee, o zaman başlayalım.
Günaydın. Pazartesi gününden. Ee, sınavımız onda başlamıştı. Eski Türk Edebiyatı sınavı. beş soru sormuştu hoca ve yani geçerim inşallah diye düşünüyorum. Ee, ya beklediğim kadar zor değildi ama yine de bir işte en azından bir altmış alsam yeter benim için. Öyle. Bugün bir tane sınavım var sadece. O yüzden sınavım bittiği için yarının sınavına çalışacağım. Yarın Türk Dili ile Halk Edebiyatı sınavım var. Çalışalım. Tabii önce kahve. Salı gününden günaydın. Sınava girdim. Türk Dili sınavına. yirmi soruydu testti. Yani iyi geçti diyelim. Yani öğlenleyin de e, halk edebiyatı sınavına gireceğim. Görüşürüz. Sınava girdim. dört soruydu. Yaptım. Kaç alırım bilmiyorum ama. Sistemsel bir hatadan dolayı e, girilmedi ya da sıfır diye gözüküyor da hoca yarın bakacağım diyor, bilmiyorum. Yarın e, Osmanlıca ile İngilizce sınavım var. Onlara çalışacağım. Çarşamba gününden günaydın. Ee, şimdi İngilizce sınavından çıktım. Güzeldi. Başlangıç seviyesinden orta seviyeye kadar, ki genelde başlangıç seviyesindeydi. Güzeldi yani. İki buçukta da Osmanlıca sınavım var. Şimdi biraz ona tekrar yapayım. Görüşürüz. Osmanlıca sınavını oldum. Ee, yirmi beş soruydu. Yani on üç tanesini bildiysem elli iki alıyorum. Bir soru dört puandı çünkü. Umarım geçerim ya. Çünkü geçemezsem final çünkü daha da zor olacak. O yüzden hani vizeden yırtmam gerekiyor. Finalde zorlanmamam için. Umarım geçmişimdir. Yani en aşağı elli iki bekliyorum.
Görüşürüz. Türkiye Türkçesi, temel bilgi teknolojiler. Bunu az not çıkardım çünkü bu kadar işledik ve hani büyük ihtimal zor olacak. Çünkü hani bu kadar yazdığım şeyden yirmi soru çıkacak. Nasıl olacak bilmiyorum. Türkiye Türkçesinden bu kadar yazdım. Normalde tabii ki defter daha fazlaydı. Not çıkartma olarak bu kadar yazdım. Öyle. Günaydın. Perşembe gününden. Ee, temel bilgi teknolojileri vizesinden çıktım. Yani güzel. Aslında yazdığımız yerler çok azdı. Hani yazdığımız yerlerden sadece ondan sorumlu olsaydık yirmi soru bir çıkmazdı da başka programlardan da sordu. Ama hani e, lisede de hani bilişim bölümü okuduğum için biraz avantajlıydım. Bir de şey e, bazı hocalar ödev verdi Word'den. Word'den de soru sormuştu zaten. O yüzden de biraz iyiydi. Bilemediğim sorular da oldu ama bilmiyorum. İnşallah geçerim. Ama beklentime göre, hani beklentime göre biraz zor olurdu diye düşünüyorum. Beklentime göre biraz daha iyiydi. Ve biraz ama. Yani çok da şey değil. Bir de Türkiye Türkçesi dersimizin vizesi var. Şimdi ona çalışayım. Görüşürüz. Merhaba. E, Türkiye Türkçesi vizesini olamadık sistemsel bir hatadan dolayı. O yüzden hoca ödev vermeye karar verdi. altı Aralık'a kadar e, ödev yapıp teslim etmemiz gerekiyor. Yarın bir sınavım yok ama ödev teslimlerim var iki tane. Ki bununla birlikte üç tane oldu. Akşamleyin İnkılap sınavına girerim. Ve vizeler bitmiş olur. Ee, yarın yine son kontrolleri yaparım ödevlerde teslim etmeden önce. Öyle. Şimdi yemek yiyeceğim. Merhaba, Cuma gününden. Ee, bugün sınavım yoktu. Dün akşam İnkılap sınavını da olmuştum. Onu göstermeyi unuttum herhalde. Neyse bugün Cuma, e, vlogun son günü. Sınavım yoktu, ödev teslimlerim vardı. İki tane, onları teslim ettim. bire on var. E, foruma gidip biraz e, bir saatlerine dolaşmak istiyorum. Zaten birden dörde kadar çıkma zamanım var. Gidip biraz kahve alacağım. Biraz kahve alacağım ne? Kahve alacağım. Ondan sonra da dörde kadar da dönmeyi planlıyorum. İnşallah otobüs kalabalık olmaz. Cuma günü gidiyorum. Yani normalde hafta sonu gidecektim. Öyle.
Gelmeyecek mi?
Yemek almaya geçmiyor değil mi artık?
Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ee, bu videoda vize haftamı elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Görüşmek üzere.